Rüyada babanın öldüğünü görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Rüyada babanın öldüğünü görmek, babanın sağlığının hep yerinde olacağına ve uzun bir hayat yaşayacağına yorulurken, bir rüya tabirine göre de rüya sahibinin babasına karşı bazı kırgınlıkları olduğu ve onu bazı konulardan sorumlu tuttuğuna işaret eder. Rüya sahibinin babasına karşı öfke içinde olduğuna, yaşadığı hayal kırıklıklarına, mutsuzlukları ve başarısızlıkları ona bağladığına rivayet edilir. Rüyada babanın öldüğünü görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.